Şimdi yapmış olduğum bir projeyi anlatacağım. Yani piyasada kullanılan, yani aslında yangın sensörü olarak da kullanılabilir. 150 derecenin üzerinde ısı algılama için de kullanılabilir. Proje bitmek üzere. Gördüğünüz gibi burada bir işlemci Pro Mini. Burada da ADS 1115 16 bitlik bir ADC çeviricimiz var. Bu da sensörümüz ve lensi görünüyor. <clears throat> Buradan da sensörü görebilirsiniz. Buradan da programımızı atıyoruz. Tabi bunların normal çalışması için gerekli olan PCB tasarımı da bana ait tabi. Gerçekte PCB tasarımı bu arkadaşlar. Hem yangın algılayabiliyor, hem ısı ölçebiliyor, hem de 150 derece üzerindeki ısıları algılayabiliyor. Şimdi gelelim şöyle bir kodlar için. Şöyle görünüyor. Tamam. Şimdi devam edelim. Şimdi görmüş olduğunuz lehim makinesi böyle parmağımdan çok çok ince. 50 santim üzerinde algılamaya çalışacağız. Bakalım algılama nasıl olacak? Bu gördüğünüz böyle. Yaklaştıracağım. Bakın şu an algılıyor. Algılıyor. Ben bunu şimdi daha hızlı yapacağım. Gördüğünüz gibi çok hızlı tepki veriyor. Sensör zaten hızlı tepki vermek için özel bir sensör. Şimdi bir de normal çakmaya bakalım. Evet, çok güzel.